Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeniden yine yeni bir açılımda daha beraberiz. Bugün kanalımda sanırım hiç çekmediğim, daha doğrusu hani yıllık çekimlerde belki iş kariyer anlamında çekmiştim. Bugün sizlere genel bir istek olarak yine gelen isteklere de bakıyorum aynı zamanda. İş kariyer anlamında isteyen arkadaşlarımız vardı. Onlar için de hani böyle bir açılım beklediklerini birkaç kişi bana yazmıştı mesaj yoluyla Instagram kanalımdan. Ve böyle bir açılım yapmayı düşündüm. Bugün böyle bir açılım yapacağız. İş kariyer anlamında işte okuyanlar, üniversite olsun, işte yüksek lisans yapanlar, işinde, kariyerinde nasıl olacaklar, durumlar, vaziyetler nedir? Hani gelecekte olası durumlar, yakın gelecekte vesaire, ona bakacağım. Hemen kısa bir açılım yapacağım. İki deste ve melek kartlarımdan kullanacağım. İş kariyer anlamında. Bakalım bize kartlarımız, ilahi mesaj nedir? Hepimize şifa olması niyetiyle bakalım bu açılımı yapacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Giderek ailemiz büyüyor. Çok şükür. Evet, şu kart da gelmek istedi. Bakalım kuantum kartlarımızdan da alacağım. Enerjilere de bir bakalım. Bunlar kolektif açılım arkadaşlar. Genel açılımların, kendi bireysel açılımlarınız için daha doğrusu gerek 505 839 75 76 nolu WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz.
Veya Instagram sayfam Sezgisel Macera'dan bana yine aynı şekilde DM'den ulaşıp randevu oluşturabilirsiniz. Melek kartlarımdan da hemen seçeceğim. Bakalım genel kolektif adına iş, kariyer, okul, herkes kendi durumuna göre alsın. Bu arada Instagram sayfamda da günlük hikayeler kısmında günlük enerji kartları çekiyorum arkadaşlar. Günlük mesaj olarak sayfamı takibe alabilirsiniz. Bu arada güzel mesajlarınız için de teşekkür ediyorum. Evet, bakalım. İş, kariyer anlamında, okul. Herkes dediğim gibi kendi hikayesine göre alsın. Kartlarımı önce bir hepsini bir açayım şöyle. Melek kartlarımı sonra açacağım. Evet arkadaşlar, güzel. Evet, güzel. Yıldız gibi parlayacağınız bir işiniz, mesleğiniz var. Görüyor musunuz? Yıldız gibi kartta yıldız doğmuş, elinde yıldızı taşıyan bir dişil enerji var. Tabi burada dişil enerji olarak gelmiş ama burada beni dinleyen eriller de var. Elinizde bu aynı zamanda güzel bir mesleğinizin olduğunu, iş kariyer anlamında parladığınızı, parlayacağınızı birçoklarınızın, okuyanlar için işte yüksek lisans olabilir, üniversite hayatı olanlar olabilir. Güzel günlerin sizi beklediğini, yıldız gibi parlayacağınızı anlatan bir kart. Bilge kartı bize zaten bilgelikle alakalı. Ve aynı zamanda burada Merkür var. Merkür'ün işareti iletişimle alakalı durumların, belki bir nevi iş görüşmesi yapacağınızın arkadaşlar, birçoklarınızın iş görüşmesi yapacağınızın ve bu Şeyin de görüşmenin de iletişim anlamında güzel geçeceğini ve karşıdaki kişi tarafından beğenileceğinizi, çünkü burada aynı zamanda balık kartı da balık da var kartta, kısmetli biri olduğunuzu, bilge biri olduğunuzu, bilge aynı zamanda kartın ismi zaten. Güzel gelişmelerin olacağını ama bunun sizin elinizde olan bir şey olduğunu, beğenileceğinizi karşı taraftan iletişim anlamında güzel geçeceğinizi, mülakata girecek olanlar olabilir diye verdi. Gerçek kartı, bakın burada da yıldız kartı var. Aynı zamanda ilahi olarak güzel bir şeylerin olacağını, yılanlar burada iki tane yılan şifa anlamında ve yin yang dengesini veren enerji var. Güzel geçeceğini, bu görüşmenin, görüşme yapacak kişilerin, mülakat olan kişilerin veya okul okuyanların ilerlemesi anlamında işlerinin, mesleklerinin güzel olacağını, görüşme yapacakların güzel bir şekilde olacağını simgeler kartlar. Yalnız burada o kartı bize belki buradaki kendi karanlığımız, düşüncelerimizin karanlığı da olabilir arkadaşlar. Bizi çekemeyen, kıskanan birilerinin olduğunu da söyler bu aynı zamanda. Bu hissiyat da geldi bana. Hani sizin iyi bir yere gelmenizi istemeyen birileri olabilir. Kıskanan, çekemeyen, kötü karanlık düşünceli kişileri de verdi burada aynı zamanda. Ve sizin de o tür düşüncelere girmemeniz gerektiğini söyledi. Çünkü siz dedi bir yıldız gibi parlıyorsunuz, parlayacaksınız dedi. İlahi olarak güzel dolunay zamanını veriyor. Melek kanatlı kartımız, ruh kartı, sezgi olarak biliyorsunuz. Bakın burada papyrus şeyi geldi, kartı geldi. Papyrus biliyorsunuz eski Mısır olması lazım. Sanırım ilk yapılan kağıt diye biliyorum. Burada bir anlaşma, bir sözleşme var arkadaşlar. Bakın burada bir su var, gemi gibi bir şeyler var. Yani güzel bir görüşme, bir taahhüt olabilir. Bir anlaşma, bir sözleşme yapacağınız veya okuyanlar için güzel geçeceğiniz, sınava girecekler için de olabilir. Herkes kendine göre alsın. Edebiyat kartı, hayalleriniz ve bol dua etmeniz gerektiğini veya size dua edenlerin dualarının kabul olacağını da söyler kart bana. Burada bunu da aynı zamanda verdi. Güzel geldi.
Arkadaşlar kartlar hayallerinize çok yakın olduğunuzu söyledi kart bana. Bakın edebiyat kartı geldi. Hani dedim ya Merkür burada iletişim diye. Burada da verdi. Ve kartlarda sonsuzluk ve yıldız resimleri çoğunlukta. Bakalım diğer kartlarımıza. Evet, taahhüt. Bakın taahhüt kartını verdi burada. Bir sözleşme, birileriyle anlaşma, iş, kariyer anlamında. Sınava girecekler için, mülakata girecekler için herkes kendine göre alsın. Burada çünkü beni genel kolektif dinlediği için bunları söylemek durumundayım. Güzel şeylerin olacağını, güzel şeylerin sizi beklediğini, karanlık düşüncelere girmemeniz gerektiğini söylüyor. Evet, evrenin bolluğuna, bereketine layık olduğunuzu bilmeniz gerektiğini söylüyor kart. Yeni girişimlerinizin güzel sonuçlar vereceğine, bakın burada bir bayan var, önünde kocaman bir hani senato gibi bir şeyler var ve girişimlerinizde başarılı olabileceğinizi, yıldız gibi parlayacağınızı bütün kartlar verdi arkadaşlar. Tıkanmış enerji dedi. Hani dedik ya şurada kendinizi de tıkayabilirsiniz. Kendinizi tıkamaktan vazgeçin. Yani olur mu olmaz mı, işte sınava girecekler, işte geçebilir miyim veya mülakata girecekler olabilir veya iş görüşmesi yapacaklar olabilir. Kendi enerjinizi tıkamaktan vazgeçin dedi. Siz her şeyin en güzeline layıksınız. Enerjinizi tıkamayın dedi. Bu arada Şubat ayında şu anda Merkür Retrosu devam ediyor. Başvurduğunuz işlerden, daha önce başvurduğunuz işlerden geri dönüşler de alabilirsiniz birçoğunuz. Bunu da söyleme ihtiyacı hissettim burada aynı zamanda. Başka bir zamanda dinleyenler de aynı şekilde alsınlar kendilerine. Evet, melek kartlarımız. Dönüşüm kazanı, dönüşüm yaşayacaksınız. Bugün diyor dönüşmesini istediklerini kazana bırak. Ruhun çağrısını izle, hazırsın, daha fazla erteleme, daha fazla bekletme dedi. Senden doğanları büyüt, günle aydınlanan tüm arzularını hatırla. Bütün güç senin elinde, dönüşüm yaşayacaksın dedi. Dönüşüm aynı zamanda hani dediğim gibi Yeni bir iş bekleyenler, hani daha önceden başvuru yapanlar, işte üniversite hayatı, eğitim hayatı devam edenler, sınava girecekler. Kendi enerjinizi kendinizin tıkamamanız, güzel girişimlerin olacağını, sonuçlanacağını güzel bir şekilde enerjinizi tıkamamanız gerektiğini, zaten hem kendiniz bol dua ediyorsunuz hem sizin için dua edenlerin duasının kabul olacağını ve hayallerinizin gerçek olacağını söyledi kartlar bana. Herkesin işi gücü rast gelsin arkadaşlar diye söylüyorum ve açılımımı burada bitiriyorum. Gayet güzeldi, çok beğendim. Sizler de beğendinizse lütfen kanalıma abone olmayanlar abone olsun, beğen tuşuna bassınlar ve bildirimleri açın. Teşekkür ediyorum hepinize, kendinize iyi bakın. Tekrar yeni bir açılımda daha buluşmak üzere. Hoşça kalın.